Yıldız abla, koronadan korunmak için ne yapıyorsun?
Yakalanmamaya çalışıyorum.
Peki ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Mümkün olduğunca sık ellerimi yıkıyorum, yıkamaya çalışıyorum. Yıkayamadığım zaman kolonya sürüyorum. Kolonya bulamadığım zaman komple kendimi yıkıyorum hayatım. Yıka yıka nereye kadar diyeceksin, anlıyorum sizi de. Ama bazen kendimi de anlamadığıma göre kimseyle uğraşmamalıyım değil mi aşkım? Anladın mı?
Hayır.
Bence de anlamadın. <laughs>
Sizin gibi bir aşk kadını sevdiği adamın ayaklarını bile yıkar mı?
Ayakları ne demek? Kendini komple yıkarım hayatım. Ben çok değişik seven bir kadınım. Uçlarda seviyorum. Sevdiğim zaman şarkılar yazıyorum biliyorsunuz. Fakat o şarkı yazdığım insanlar o kadar emin olup şımarıyorlar ki benim sevgimden. Hepsinden nefret ediyorum şarkı yazdıklarımın. Ama kendimi çok seviyorum, canım kendim. Allah'a şükür bugün de güzellikten ölmedim. <laughs> İyi ki varım.
Güzelliğinizi neye borçlusunuz?
Kimseye borçlu değilim hayatım. Borç almasam da öderim. Borcu borçla kapatanlar bence güzel insanlar. Borç kamçının yiğididir diye düşünüyorum. Ben mesela bazen borçlu çıkmak için selam veririm yani. Anlatabiliyor muyum? Bazı anlar var değil mi? Ne güzel. Hangi anlar bilmiyorum.
Yıldız Hanım, hayvanları sever misiniz?
Evet hayatım, çok severim. Sık sık belgesel izliyorum. Geçen gün yine bir belgesel izledim. Ama sivrisinekleri sevmek için bir neden bulamadım. Saygım sonsuz tabii.
Burcunuzun özelliklerini taşıyor musunuz?
Taşımıyorum hayatım. Taşıyıp niye kendime yük edeyim değil mi? Ama burcum benim özelliklerimi taşıyor. Yengeç burcuyum mesela ama göstermiyorsun diyorlar.
Yakın tarihte bir konseriniz var mı?
Evet hayatım, yazın İstanbul'da konserim olacak. Nasipse ben de gideceğim.
He, siz de gideceksiniz.
Evet.
Anladım.
<laughs> Kafan karıştı değil mi? Ay canım benim.
Karantinadaki sevenleriniz için bir şarkı söylemek ister misiniz?
Tabii ki hayatım. Olsun mu olmasın, virüs size uğramasın. Gitsin ve gelmesin bir daha hastalık hiç. Mevlam sakınsın sizi her türlü gözden. Ay, ay. Bit dersin bitmez ki, Çin laftan anlamaz ki.